Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugünkü videomuzda Clash Royale oynayacağız. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ödüllerimiz açılmış. Şimdi ödüllerimizi oynayalım. Şimdi oyunumuza geçelim. Bir oyun atacağız. Ondan sonra birer daha kuzenimle V S atacağız. Ateş ruhuyla başlamak güzel olur. Tam tersi bastı. Her zaman beğenmişimdir. Tamam, çok iyi. Oyuna hemen başladığımız için hemen bayağı bir hasar bulduk. Dart Goblin'i de gönderelim. Tamam. A F K galiba. A F K olsun. Çok fazla vurduk. Normal oyuncu olsa çok vurdum da. Ha, bin beş yüz vurduk. Bu desteğin antisi çok yok arkadaşlar. Kendim yaptım. O, olabilir. Bu deste arkadaşlar atak atak çoğunluğu atak üzerine kuruldu bu deste. Tamam. Şimdi adam geldi. Tamam. Hemen oyunumuzu kazanalım. Ondan sonra kuzenimle V S'mizi de atalım. Tamam, güzel vurduk. Hiç canı yok. Hiç canı yok. Tamam. Tamam. Sorun yok. Vursun. Vursun. Ama biz aldık diye biliyorum. Ha, bir Dart Goblin'i, Dart Goblin'i fazla vuracak. Vurur iki yüz üç yüz. Mega Şövalyesini çıkardı. Ama zaten oyun bitti onun için. Atsa ne olacak, atmasa ne olacak? Tamam, güzel savunma yaptı. Güzel savunma yaptı ama ben her tomruk döndürmemde bitecek oyun. Çok güzel bir avantajı var. Mega Şövalye'yi atlayıp vurması fazla bir avantaj olacak. Tır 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 tır. Bir, biraz vursa ve ve kazandık. Savunmaya çalışsaydım büyük ihtimalle savunamayacaktım. Altın kutusu geldi. Güzel. Zaten bayağı bir altına ihtiyacımız vardı. Açalım. Bu ödüllerimizi de alalım. Bunu aldım. Tamam. Şimdi arkadaşlar kuzenimle bir o V S atıp videomuzu sonlandıracağız.
Şimdi neydi yaparım Halil?
Rastgele.
Hmm, bakayım. Ayna, ayna olsun mu? Ayna dostluk. Ya da şey oynayalım. Hmm, ani ölüm ya da çek çekilişli olsun. Çekilişli olsun. Çekilişli olsun. Tamam. Çekilişli olsun bence. Anka kuşu. Tamam, bitti benim şey. <coughs> Şimdi başlayalım. Şimdi atağımızı başlayalım. Hemen atağımızı yapalım. Çok kötü bir at atak tarzım var. Hadi. Vuracaklar oraya. Bayağı bir vururlar. Cellat da var. Bitti. Bitti. Onu niye attın? Aman bitti. Zaten hiç canım kalmadı. Şuraya da biraz vuralım. Anka kuşu yerle bir eder. Anka kuşu çok fazla vuruyor arkadaşlar. Çok iyi be, iyi kart bence. Bana beleş eksi iksir veriyorsun sen. Şuraya da biraz atak yapalım. Zaten bitti. Hiçbir şey kalmadı yani. Ana kulem de bitti. Bir tane kuşu yapsam yeterli olacaktır yanmama. Tamam, bitti. Hatta bir tane daha serseri atayım. Ne olur ne olmaz. Bir tane de zehir. Bitti. Bitti. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.